Ay yok artık. Yani ben seni binlerce kişi arasından seçip öğrencim yapmışım. E sen de bir adım ilerle değil mi ama yani? Bak sana son bir şans. Bugünümü sana ayırdım tatlım. Kendini benim sihirli parmaklarıma bırakıyorsun. Tabii bir şartla. Beni köşkünden atmama şartıyla. Hadi hadi hazırlan, her şeyi ayarladım. Üstünü giy gidiyoruz. Hadi.
Eniştenle yine birbirinize girmişsiniz. Hiç inkar etme. Adamlar duymuş hırgürünüzü. Bahçede konuşuyorlardı.
Eşek kadar adamlar koca karı gibi dedikodu yapıyor ha.
Sen de ağızlarına laf verme o zaman. Ne oluyor yine oğlum? Ablan ayırmış sizi.
Bir şey yok anne, atıştık öyle işte.
Ablan için değil mi yine?
E yani ne için olacak başka?
Oğlum bak, eğer karı koca bunların ne derdi olduğunu bilip de bana söylemiyorsan...
Ya anacığım hadi ya, sen ne takıyorsun kafana ya? Yok bir şey diyorum, tamam hadi ben işe gidiyorum bak hadi.
Ne işin varmış senin? Sen niye böyle giyindin?
E işim var diye.
Seher Hanım, bizim de sizinle işimiz var.
İyi tamam ben kaçıyorum anacığım, sonra konuşuruz tamam hadi.
Ne işimiz varmış Şeniz Hanım?
Bir saniye lütfen. Neriman Hanım, sizi aşağı alalım lütfen.
Hayırdır Şeniz Hanım sabah sabah?
Neriman Hanım, aşağı dedim.
Neriman Ana, hadi sen git Ceren'e bak hadi. Ne işimiz varmış sizinle?
Agah, doğmamış torununuzu Ceren'den satın almak üzere.
Senin karına o tekerlekli sandalyedeki zavallı çocuk aşıktı. Ben o çocuk değilim.
Konuşmak ister misin?
Konuşacak bir şey yok. Bugün ikimiz de kardeşlerimizle konuşacağız. Damla sende, Civan bende.
Günaydın.
Günaydın. Siz bir yere mi gidiyorsunuz Nedim'le?
Nedimcik gönlümü aldı. Hepinizi kapının önüne koysa da beni köşkte beslemeye devam edecekmiş.
Benim seninle konuşmam gereken bir şey var ama. Çok fazla oyalanma Nedim'le.
Sor canım, bugün beni Nedim kaptı. Üstün klas, rafine ve trendsetter özelliklerimden nasiplenmesi için çılgın bir alışveriş turuna çıkıyoruz. Ay dur ben şu şaşkaloz Melih'i arayayım. Arabayı hazırla dedik güya ama.
Arama arama. Araba hazır.
Nasıl yani?
Civan'a iş teklif ettim. O da sağ olsun kırmadı beni, kabul etti. Ne haber Civan?
Eyvallah abi.
Bu ne şimdi?
Ablacığım bir hayırlı olsun alırız.
Hayırlı olsun. Da.
Damla bir gelir misin benimle?
Sen gelsene bir benimle.
Dün geceden sonra uzatma istersen.
Bu kaçıncı tehdit ya?
Tehdit istemiyorsan beni rahat bırak.
Bunun o kızla bir ilgisi var mı?
Abla kızın haberi bile yok diyorum ya. Adam iş verdi çalışıyoruz işte. Yedim bitirdin beni ya.
Hı.
Hadi bak patron bakıyor.
O çocuğun kullandığı arabaya binmeyeceksin.
Oh canım abim benim, parçalarım ben seni. Hadi görüşürüz canım benim. Öptüm, bye.
Hadi bakıyor adam hadi. Abi öne mi bineceksin?
E tabii öne bineceğim. Eşimin kardeşinin yanına oturacağım.
Babamın bundan haberi var mı?
Haber verme gereği duymadım.
Sakin ol. Tamam mı? Sakin ol. Sakin ol.
Yürü arabaya.
Ne?
Arabaya bineceksin, o kardeşini kardeşinden uzak tutacaksın. Yürü.
Deli misin sen? Olmaz, bekçi miyim ben?
Yürü dedim sana, yürü.
Cenk.
Bin hadi yürü.
Ah canım, ne iyi ettin, çok lazımdın.
Ya çok çok.
Hadi gidelim. Bayılırım zaten ya ben alışverişe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.